Herkese merhaba. Gex Talks'tayız. Çok değerli bir konuğumuz var. Sevgili Didem Kuş bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorum hep klasik oluyor. Benim için kolay, sizin için zor. Kendinizi anlatmanızı rica edeceğim.
Tabii 26 yıldır iş hayatındayım. Uluslararası İlişkiler mezunuyum. 26 yılın 23 yılını da Multinet Up'ta geçirdim.
Kurucu diyebiliriz. <laughs> Kaç yıllık bir şirket bu arada Türkiye'de?
Yani 99 yılında kurulmuş bir şirketiz.
Okey.
Bu sene 25. yılımızı kutladık.
Kurucu sayalım yine.
<chuckles> Evet, biraz öyle sayılabilir.
<laughs>
Aslında satış işine başlamak yoktu planımda. Her yeni mezun gibi ben de sadece CV'mde bir tecrübe olsun diye başladım. Ama sonra çok sevdim. Ondan sonra da hep satışla devam ettim. Multinet'te de ilk Adana'da başladım, sonra Ankara'ya geçtim, sonra İstanbul'a geldim. Ankara doğumluyum aslında. 2012 yılından beri de İstanbul'dayım.
Güzel. Kariyerinizin yarısı İstanbul'da, yarısı farklı yerlerde gibi bir şey oluyor.
Doğru, doğru, farklı şehirlerde.
Hemen buradan aslında ilk sorumu biraz dallandırarak da soracağım. Türkiye çok değişik bir mozaik. Hem Anadolu'nun farklı yerlerinde çalıştınız, hem İstanbul'da çalıştınız.
Hı hı.
Çoğu zaman İstanbul ve diğerleri gibi bir realite konuşulur. Siz bunu yaşam tecrübenizle bize bir doğruluğunu aktarsanız veyahut yanlışlığını.
Hı hı. Tabii ki İstanbul'un mozaiği farklı. Ya her ne kadar tüm Türkiye'de faaliyet gösteriyor olsak da İstanbul'daki potansiyel çok farklı. Ben satışçılık zamanımda böyle Anadolu'ya gittiğimde illere giderdik. İşte Konya, Kayseri, Eskişehir. Onlar böyle daha çok ya bu galiba kurumsal şirketler için bir ürün, daha büyükler için ya da böyle çekinerek arayıp sorarlardı. Yani biz aslında bir kişiyiz, iki kişiyiz, biz de alabilir miyiz diye. O yüzden biz mottomuzu hep şey yapıyoruz. Yani ister bir araç, ister bin araç, ister bir kişi, ister bin kişi diye kullanıyoruz. Oradaki tabii mozaikte çok böyle onlar da bu işin içerisinde olabileceklerini çok düşünmüyorlardı. Tabii ki zaman her şeyi değiştirdi. Yani onlar da artık kurumsallaşıyor. Bence Anadolu da artık kurumsallaştı. O yüzden şu an biraz daha oralarda yayılmak daha kolay stratejik olarak da.
Yani ülke birbirine yaklaşıyor gittikçe gibi bir yere geliyor.
Evet, yaklaşıyor. Doğru, öyle söyleyebiliriz.
Güzel bir insight. <clears throat> Peki <clears throat> yaptığınız iş Tam olarak insana dokunmak.
Doğru.
Bunu belki B2B olarak tanımlayabiliriz ama özünde insana direkt dokunuyorsunuz. Direkt son kullanıcının ihtiyacını gideriyorsunuz. Multinet Up ve ailesindeki ürünlerle.
Doğru.
Bunun bir çıktısı olarak da aslında siz nabız tutabiliyorsunuz.
Evet.
Yine burada 23 yıllık tecrübeniz üzerinden biraz gitmek istiyorum. Nasıl bir dönüşüm içerisindeyiz biz? Çünkü sokağa çıktığımızda başka bir şey konuşuluyor ama yukarıdan duyduklarımız başka.
Hı hı.
Siz direkt gerçek datayı sahadan alan taraftasınız.
Şimdi biz 40 binden fazla kurumsal şirketle çalışıyoruz. 73 binden fazla da üyemiz var. Üye dediğim yerlerde işte bu yemek kartının kullanıldığı restoranlar veya travel ürünümüzün geçtiği oteller. Böyle baktığımızda bir taraftan da small, medium, KOBİ, hani çok farklı sektörlerde, çok farklı kişi sayılarına hitap eden, çok farklı segmentlerde müşterilerle çalışıyoruz. O yüzden dediğiniz gibi piyasanın nabzını tutmamız mümkün. Nasıl görüyoruz? Yani Türkiye'nin zaten %98'i KOBİ ve mikrodan oluşuyor. O yüzden biz stratejimizi aslında KOBİ ve mikro üzerine kurduk. Dengeler değişiyor. Yani şöyle dengeler değişiyor. Ürünlerimizi biz piyasadaki insight'ları alarak, tabii ki içgörüleri alarak ürünlerimizi ona göre konumlandırmaya çalışıyoruz. Her sene farklı bir ürün aslında biraz daha trend olabiliyor. Ama özellikle pandemi ve pandemiden sonra bu çalışanlardaki verimlilik, ödüllendirme kurguları ya da bu ödüllendirmenin artık esnek hale gelmesi kurguları şirketler tarafında daha önemli olmaya başladı. Bu da yani sonuçta Türkiye'nin ekonomisi, bu ekonomide de işverenler eskiye nazaran daha çok çalışanlarını destekleme ihtiyacı hissediyorlar. Kendilerinde daha büyük sorumluluklar hissediyorlar. Bu bence güzel bir şey. En azından işverenler çalışanların yanında hareket ediyor.
Şöyle bir realite vardı eskiden. İş talep edilir, patron çok daha güçlüdür gibi bir realite vardı.
Hı hı.
Ama bu son cümlelerinizden şunu anlıyorum. Patron gücünü paylaşmadığında, yani çıktığı çalışanla paylaşmadığında bir şeylerin kötüye gidebileceğini artık biliyor mu?
Bence biliyor, evet.
Güzel.
Yani bence biliyor.
Bu çok güzel bir şey.
Çünkü bütün kurumsal şirketlerin aslında ortak bir sorunu var. Bir taraftan bir tarafta işsizlik var derken ama diğer tarafta da kalifiye çalışan bulmak çok zor. Dolayısıyla kalifiye çalışanınız varsa onun kıymetini bilmeniz gerekiyor. Onu mutlu etmeniz gerekiyor. Herkesin yaşadığı bir standart, bir yaşam standardı var. Kimse bundan ödün vermek istemiyor. Yeni jenerasyonda bağlılık eskisi kadar yüksek değil. Yani biz eski jenerasyonlar belki aynı şirkette yıllarımızı geçirsek de yeni çalışanlar için bu böyle değil. O yüzden de işverenler bence bunun farkındalar.
Eski jenerasyon demeyelim de.
<laughs> Diyelim 23 yıl olmuş. <laughs>
Tecrübesi biraz daha yüksek jenerasyon diyelim.
Peki öyle diyelim.
<chuckles> Çalışanın motivasyonu, bağlılığı. Bu özellikle pandemiyle ayyuka çıkan bir problem oldu.
Doğru, doğru.
Çünkü en temelde çalışanı işe aldığınız an itibariyle belki 6 ay, 1 yıl sonrasına kadar terazinin işveren tarafı daha ağır basıyor veren olarak.
Hı hı.
Hep o dönemde işveren daha çok vermiş oluyor. Eğitimi, işte işe alım prosesindeki maliyet, çalışanın öğrenmesi.
Doğru.
Esas hikaye sonrasında başlıyor. Bu noktada da çalışan deneyimini iyileştirmek mecburiyet. Bunu da herkesin anladığı senaryoda.
Hı hı.
Sizin rolünüz tam olarak nasıl şekilleniyor? Multinet Up, çünkü kapsamlı bir ürün gamı var orada.
Doğru.
Çalışan deneyimini iyileştirmek merkezinde nasıl şekillendiriyorsunuz işlerinizi?
Aslında şöyle, biz tabii ki ürünümüzü karar vericilere satıyoruz gibi gözükse de şirketlerin çalışanları bizim son kullanıcılarımız. O yüzden onların deneyimi, o deneyimin iyileştirilmesi bizim için çok önemli. Onlardan aldığımız geri bildirimlerle hem yeni pazarlara giriyoruz, yeni ürünler geliştiriyoruz, hem de var olan ürünlerimizi ve çözümlerimizi daha kullanışlı, daha iyi hale getirmeye çalışıyoruz. Dijitalleşmeye önem veriyoruz tabii ki bunu yaparken. Çünkü onların uçtan uca deneyimleri bizim için çok önemli. Her ne kadar onlar karar vericiler olmasa da. Çünkü aslında onların deneyimi, onların memnuniyeti sonuçta karar vericilerin kararlarını etkileyen unsurlar. Son kullanıcılar bizim için hem kendi çalışanlarımıza da aynı şeyi yapıyoruz, hem dışarıdaki son kullanıcılar için de aynı şeyi yapıyoruz. Peki biz burada ne yapıyoruz? Tabii ki ürünlerimiz özellikle bu pandemiden sonra yan hakların gelişmesi, biraz önce söylediğiniz o yeni işe giren bir çalışana harcanan efor ve emek, o çalışandan eğer işveren memnunsa onu tutma ihtiyacı hissediyor. Onun bağlılığını sağlama ihtiyacı hissediyor. Burada bizim ürünlerimiz devreye giriyor. Tabii ki bir yemek kartı şirketi olarak çıkmıştık ama bizim amacımız bir platform olmak bütün ürünlerimizle. Şirketlerin tüm ihtiyaçlarını karşılayabilmek ve ürün portföyümüzü de buna göre şekillendiriyoruz. Burada tabii çalışanları en çok ilgilendiren ürünümüz hediye kartı. Çünkü çok esnek bir ürün. Biz ne yapıyoruz? Bu hediye kartını çok çeşitlendirdik. İçerisindeki ürün gamını çok çeşitlendirdik. Hem kendi hediye kartımızı çalışanlara yan hak olarak sunabiliyoruz. Hem de çalıştığımız paydaşlarımız var. Paydaşlarımızın kartlarını da hediye kartı olarak sunabiliyoruz.
Geçen sene çıkarttığımız Multiflex ürünümüzde de şöyle bir şey yaptık. Eskiden çalışanların alacağı yan hakka karar verici karar veriyordu. Biz dedik ki gelin bunu yapmayın. Biz bir tane app yaptık. Bunun içerisine karar vericinin istediği ürünleri koyabiliyoruz. Dolayısıyla da karar verici değil, siz artık buraya bir havuz parası gibi bu parayı koyun. Çalışanlarınız istediği yere bunu aktarsın. İsteyen gıda için kullansın, isteyen teknoloji için kullansın, isteyen giyim için kullansın. İhtiyacı neyse onun için kullanabilsin. Şu anki deneyimde çünkü en önemli şey kullanıcıların ya da müşterilerin ihtiyaçlarını doğru şekilde karşılayabiliyor olmak.
Peki burada biraz belki aykırı bir soru olacak ama işveren bir şekilde çalışanı elinde tutmak için bu yapıyı da organize edebiliyor. Yani şöyle ki atıyorum yıl sonunda şunu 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 hak edebilirsin ama 12 ay boyunca benimle kalman şartı ile ve iyi performans göstermen şartı ile.
Hı hı.
Aslında kendi elini güçlendiriyor işveren.
Hı hı. Olabilir tabii ki.
Dolaylı olarak da çalışan da bu deal'a okey dediğinde sürdürülebilirlik ortaya çıkıyor.
Hı hı. Doğru, doğru.
Güzel, güzel bir alt metin. Arada dijital transformasyona değindik, dijitalleşme. Bunu kim talep ediyor? Son kullanıcı mı talep ediyor, işveren mi? Yoksa siz oradaki trendi görüp bu olması gerekir mi diyorsunuz?
Tabii ki hepsi bir arada ama
Yani yatırımın tetikleyicisi kim?
hepsi bir arada ama tabii ki ilk başta trendten ziyade kullanıcıların insight'larını takip ediyoruz. Müşterilerimizin de aynı şekilde. Onların talepleri doğrultusunda şekilleniyoruz ve dijitalleşme yani uzun zamandır hayatımızda var olan ve her geçen gün değeri artan bir noktada. Dijitalleşmeyi hem müşterilerimiz için hem kendi çalışanlarımız için yapıyoruz. Yani sadece operasyonel bir kolaylık olması açısından yapmıyoruz. Memnuniyeti ve sadakati sağlamak için yapıyoruz. Ve piyasadan aldığımız, kullanıcılarımızdan aldığımız geri bildirimlerle bunları yapıyoruz.
Şimdi olayı biraz içeriye çekeceğim. Yani dışarıdan aldığınız bu kadar insight, hepsi değerli, sizin iş akışınızı şekillendiriyor.
Hı hı.
Bir de kendi çalışanlarınız var.
Evet.
Örtüşüyor mu acaba sahayla kendi çalışanınız? Yoksa siz başka bir bakış açısıyla mı çalışan? Çünkü çalışanın deneyimi aslında sizin dışarıya yaptığınız işin bir çıktısı gibi oluyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Bu dengeyi nasıl kuruyorsunuz? Yani çalışan şunu diyebiliyor mu acaba? Çalıştığımız firmalara gidiyor adam satıcı, buna bunu anlatıyor, bunu anlatıyor ama bu bende yok dediğinde orada bir <laughs> sorun olur mu? Ya da onda var mı?
Valla bizde pek bende yok cümlesini duymazsınız.
<laughs> Güzel.
<chuckles>
Önce biz deniyoruz <laughs> diyorsunuz. Çok iyi.
Bende yok cümlesini pek duymazsınız. Evet, önce biz kendimiz deniyoruz. Çalışanlarımızı da tabii ki odağımıza koyuyoruz.
Çalışanlarımıza da kendi kullandığımız ürünlerden kullandırtıyoruz. Sonuçta bir firmaya giyim yardım verirken bizim giyim yardımı yapmıyor olmamız çok da normal olmaz.
Hı hı.
Önce çalışanlarımız deneyimliyor. Onlar bize kendi insight'larını veriyorlar. Tabii ki sahayla da örtüşüyor onlardan aldığımız insight'lar. Dijitalleşme tarafında yani Forbes'ta yapılan bir araştırmada okumuştum. Satış ekiplerinin %64'ü operasyonel işlere harcıyorlar vakitlerini.
Hı hı.
Bu çok ciddi bir rakam. Halbuki onların stratejik yaklaşması lazım. Müşteriyle ilişki yönetimi yapıyor olması lazım. Bu yüzden dijitalleşme zorunlu bütün şirketler için, özellikle satış ekiplerinde. Ki onlara kendilerine daha çok vakit ayırabilsinler. Hem kendi gelişimlerine katkıları olabilsin, hem de müşterilerle ilişki yönetimini daha doğru yapabilsinler. O yüzden çalışanlarımız için de dijitalleşmeyi önemsiyoruz. Onların işlerini kolaylaştırmak, onların stratejik bakış açısı yaklaşabilmelerini sağlamak için hem iç iletişimimizde hem eğitimlerimizde onların dijitalleşmesine de önem veriyoruz.
Güzel. Burada global bir bağın da olması süreçleri nasıl etkiliyor? Çünkü her ülkenin kendi dinamiği var ama bağlı bulunduğunuz yapının bir global bacağı var. Orada bir konflikt çıkıyor mu?
Çıkmıyor. Bilgi alışverişi olarak birbirimizi besliyor ve dengeliyoruz.
Hımm.
Ama dediğiniz gibi yani sonuçta çok farklı kültürler, farklı dinamikler. O yüzden daha çok ortak projelerimiz, ortak olabilecek projelerde beraber hareket ediyoruz. Ama Türkiye'nin dinamiklerinde Türkiye'nin şartlarına göre hareket ediyoruz diyebilirim. Orada bir konflikt yaşamıyoruz. Bazen Türkiye'nin şartlarını anlamamız zor olsa da.
<chuckles> Tam bundan bahsedecektim. Özellikle gelişmiş kıta Avrupası ülkelerindeki birçok profil bizdeki dönüşümü, hızı anlayamıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ağır kalıyor. Türkiye hep söylenir ya birçok konuda önden gidiyor, hızlı ilerliyor.
Doğru, doğru.
Çünkü gündemin sabahtan akşama değiştiği bir coğrafyada bu işe de sirayet etmek zorunda. Buna nasıl bakıyorlar?
Yani açıkçası şaşırıyorlar. Yani şaşırdıklarını söyleyebilirim. Çünkü Türkiye'de çok doğru bir tespit yaptınız. Trendleri çok hızlı takip ediyoruz. Yani sadece biz değil, bütün kurumsal şirketler trendleri çok hızlı takip ediyor. Çeviyiz, yenilikçiyiz, girişimciyiz. Bütün bunlar bizim hızlı olmamızı sağlıyor. O yüzden onlar buna bazen ne zaman bitireceksiniz bu işi denildiğinde biz 3 ay gibi bir süre verdiğimizde şaşırabiliyorlar. Ama sonuçta yaptığımızı da görüyorlar yani. O yüzden de bir sıkıntı çıkmıyor.
Çeviyiz, dinamiyiz, girişimciyiz, verimli miyiz?
Yenilikçiyiz, verimliyiz, verimliyiz.
Verimliyiz. Bu çok iddialı ve güzel oldu. Bunu ama yansıtamıyoruz sanki.
Valla biz yansıtıyoruz.
Yok, dışarıya yani.
<laughs>
Çünkü hiçbir yerdeki ana akışı değiştiremiyoruz.
Hı hı.
Onlar hala kendi yoğurt işlerine devam ediyorlar.
Evet.
Biz de burada kendi yağımızda daha büyük büyük kavrulmaya devam ediyoruz.
Yani bence aslında biraz yansıtıyoruz. Yansıtmıyor olsaydık herhalde çok daha zor koşullarda ve zor şartlarda çalışıyor olurduk.
Okay.
Yani ben pazarın o anlamda cezbedici olduğunu düşünüyorum. Yansıtıyoruz bence. Verimlilik tarafında da sonuçta dijitalleşmede hızlı hareket ettiğinizde dijitalleşme verimliliği de getiriyor beraberinde.
Evet.
Eğer hızlıysak verimli olmamamız bence çok da şey değil, mümkün değil.
Verimli olmasa bu hızın anlamı olmazdı.
Evet.
Ekiplere döneceğim. Satış ekipleri her zaman için şirketlerde en çok sesi çıkan ekiplerden biri. Hadi biraz daha genelleyeyim. Hak veriyorum çünkü hakikaten iş yükü onlarda. Diğerleri satışın destekçisi gibi. Böyle olunca da
Ay hiç öyle söylemeyelim. <laughs>
benim kendi bakış açım, beni yanlışsa düzeltebilirsiniz.
Evet, evet.
Benim bakış açım bu şekilde. Ama bu departmanlar arasında bir sorun teşkil edebiliyor.
Evet.
Tam az önce dediğiniz öyle söylemeyelim noktası.
Evet.
IT ekibi diyor ki ben bunu böyle çıkarmasam satış ekibi sadece dolaşır. Marketing diyor ki ben bunu doğru anlatmasam satış ekibi sattığını yarıya indirebilir. Çünkü altyapıyı ben hazırlıyorum vesaire.
Hı hı. Evet.
Burada da şirket içi bir denge gerekiyor.
Hı hı.
Burada neler yapıyorsunuz veyahut mental olarak bu eşitlemeyi nasıl sağlıyorsunuz? Herkes bu şirketin çalışanıdır. Herkesin farklı hedefi vardır gibi. Ki bonus bile başlı başına bir dert. Satış ekibi bonus alıyor, biz almıyoruz da <clears throat> bizim çok duyduğumuz cümlelerden birisi.
Yani şöyle, öyle söylemeyelim dedim. Çünkü yıllardır <laughs> benzer şeyi biz de duyduk. Yani ekiplerden de duyduk, başka şirketlerde de duyduk. Satış ekipleri, operasyon ekiplerinin, destekçi dediğiniz ekiplerin çok iş yapmadığını düşünür. Destekçi dediğiniz ekiplerde satışçıların araba altında gezdiğini düşünür.
<chuckles> Çok iyi.
Masanın her iki tarafına da bakmak lazım. Yani psikolojik olarak tabii ki kişinin bir empati yapıyor olması lazım. Bu ikisi de doğru değil. Sonuçta herkes birbirini destekleyen ekipler aslında. Yani operasyon ekibi de müşterinin işini yapıyor, satış ekibi de müşterinin işini yapıyor. Biz bunu tabii kurum kültürü olarak bir kere hani Çevik ekipler kurduk. Her departmandan bütün ürünlerimiz için iş yaparken, bir proje gelişirken sadece satışçı bakış açısıyla değil, sadece operasyon birimlerinin bakış açısıyla değil, herkesin ortak bakış açısıyla yapabileceği projeler üretmeye çalıştık. Title bağımsız insanları bir araya getirdiğinizde çok güzel sonuçlar alıyorsunuz ve o sonuçta da kişi kendini onun bir parçası hissediyor. Çevik ekipler bizim kurum kültürümüzde çok fazla var. Bazen yeni bir ürün çıkartırken, bazen herhangi bir üründeki bir problemi gidermeye çalışırken tüm birimler bir arada çalışırlar ve o ekipteki herkes o ürünü alır götürür. Yani sürekli değişen ekiplerden bahsetmiyorum. Ama sorumluluğu her departmandaki insanlara verdiğinizde onlar da kendi departmanları adına sizinle konuşabiliyorlar.
Okey, aidiyet tabana yayılınca, ürün sahipliği yayılınca o eşitlenme oluyor.
Evet, o yüzden yani ben açıkçası bizim şirketimizde onu biraz aştığımızı düşünüyorum.
Ne güzel. Yine satış ekibiyle ilgili bir sorum daha olacak az önceki cümlelerden hareketle. Satış eskiden daha farklıydı. Çünkü alıcı tarafında çok fazla insight veya feedback adına ne derseniz yoktu. Çok fazla uyaran yoktu çünkü dünyada. Ama bugün belki bir alıcı sizinle veya ekibinizdeki arkadaşla görüşmeden önce aynı konuda çözüm üreten, farklı alternatif sunan, onu yapan, bunu yapan bir sürü uyaranla karşılaşıyor. Bu satışın da dönüşmesini biraz belki gerektiriyor. Bu dönüşümü nasıl yönetiyorsunuz?
Hı hı. Tabii ki
Burada 23 yılı soruyorum aslında size.
<chuckles> Tabii ki kendinizi yenilemeniz gerekiyor. Yani eski metotlarla satış yapmaya çalışmak, eskiden sadece iletişimle yapılabilen satış ya da bir sonra belki fiyat pazarlığına gelen bir satış bugün değerli değil.
Hı hı, hı hı.
Yani müşterinin beklediği de o değil. Yine benim okuduğum bir araştırmada müşterilerin zaten %90'ı şu an size gelmeden önce dijitalden araştırmasını yapıyor. O yüzden siz müşteriye farklı bir şey anlatıyor olmalısınız. Zaten biliyor size geldiğinde araştırmasını yapmış oluyor. O yüzden siz müşteriye yarattığınız değeri anlatabiliyor olmalısınız. Onun için yarattığınız değeri. Biz de dönüşümü değerlerimizi anlatarak yapmaya çalışıyoruz aslında. Çünkü müşterilerin çoğu zaten kaliteli, iyi bir deneyim için fazla para ödemeye hazır. Bu zaten hani birçok markanın da değerinde.
Bu mükemmel bir şey ama buna satıcı tarafı inanıyor mu bilmiyorum.
Ya da inanma...
İnandırmaya çalışıyoruz.
<chuckles> Çünkü yani günün sonunda olay bir fiyat, bir alım.
<chuckles> Evet.
Sanki her şey orada dönüyor gibi bir his oluyor.
Hı hı.
İşte o en son satın almayla oturulan pazarlık masasında almazlar mı acaba diye bir düşünce hep oluyor. Ama dediğiniz senaryo çok farklı. Oraya kadar geldiğine göre adam benim fiyatımı da biliyor muhakkak önceden. Yani bu gelişmiş bilişim çağında her şeyi biliyor. Orada yani çok dik durmak gerekir mi diyorsunuz? Değerine güveniyorsan devam et.
Evet, öyle diyorum. Yani sonuçta doğru anlatabildiysen, doğru iletişimi kurduysan, ihtiyaç analizini doğru tespit ettiysen, o zaman yaptığın işe güveniyor olman gerekiyor. Tabii ki fiyat pazarlığı hiç yoktur demiyorum. Her zaman olur. Ancak müşteri ikna olduğunda iyi bir deneyim yaşayacağına ve yaşadığı deneyimin diğer yaşadığı firmalardan farklı olacağına inanıyorsa ya da yaşadığı probleme gerçekten bir çözüm üretilebildiğine inanıyorsa fazla para vermeye hazır. Sonuçta bu da bir karakter. Yani çok pazarlık yapan şirketler de var. Herkesin ekmek yediği bir nokta var. Bütün şirketler bizimle çalışacak diye bir iddiamız yok. Ama kaliteli hizmet almak istiyorsanız doğru noktalarda farklı ürünlerle sizi dinleyen, size değer veren, çözümleriyle bu değeri size hissettirebilen bir yerle çalışmak istiyorsanız o biziz diyoruz.
Çok güzel. İyi gittik. Sürenin de sonuna doğru geldik. Ben bir iki kapanış sorusu soracağım. Bunlar daha holistik bir yerden olsun. Tecrübelisiniz. Özellikle satış alanında yıllardır biriktirdiğiniz bir know-how var. Her şey değişiyor. Çalışan değişiyor, iş yapış şekilleri değişiyor ve artık iki jenerasyon arasında çok kısa süre olmaya başladı. Yani bu eskiden belki birkaç yüzyıl arayla bir dönüşüm oluyordu. Şimdi 15-20 yılda bambaşka bir dünya var. Bugün işe başlayan birisine en net tavsiyeniz ne olur? Nasıl başlamalı ve önünde nasıl bir ufuk açmalı kendisi?
Yani ben kariyer tavsiyesi olarak sorarsanız satışçılarıma hep şey derim. Özellikle yeni başlayanlara ya da benim yeni tanıştıklarıma, yeni başlayan arkadaşlarımıza yapılmayanı yap. Yani fark edilmek istiyorsan yapılmayanı yapmalısın. Bu müşteriye satış yaparken de geçerli. Bir şirkette kendinizi ispat etmeye çalışırken ya da bir kariyer yolu açmaya çalışırken de geçerli. Bizim birçok ürünümüz var. Bazıları çok daha kolay, bazıları daha zor satılıyor. Yani yelpazemiz geniş. Herkesin sattığını satarak bir yere varamazsınız. Yapılmayanı yapmanız gerekir. Benim tavsiyem genelde budur.
Zor bir şey ama sonrasında nasıl diye sorarlarsa ne diyorsunuz? Siz nasıl yaptınız? <chuckles>
Ben işte bu tavsiyeye uydum. Yapılmayanı yapmaya çalıştım. Sonuçta yapılmayanı yapmak çok geniş bir kavram.
Hı hı.
Yani en karlı satan da yapılmayanı yapar. En çok satan da yapılmayanı yapar. En az satılan ürünü satan da yapılmayanı yapar. Kendinize bir hedef seçeceksiniz.
Hı hı.
Bir doğru nokta seçeceksiniz. Hangisini yapabileceğinize inanıyorsanız.
Burada bir özgüven gerekiyor. Ama onun da belli bir sınırı olması da gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani çılgınca değil de ayakları yere basarak bir çıkış noktası.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Evet, yani bir dayanağı olması lazım.
Hı hı.
Yani o özgüvenin bir dayanağının olması lazım. Ama yapılmayanı yapmak bence birçok noktada müşteri tarafı için de öyle yani. Hani o yüzden biz mesela çok esnek bir şirketizdir müşteri tarafında da. Mümkün mertebe çok kurallardan ziyade müşteri memnuniyetini ön planda tutan bir şirketiz.
Harika. Kapanış cümlemiz o zaman yapılmayanı yapmak olsun. Teşekkür ederiz. Bu zamana kadar yapılmayanı yaparak ilerlediniz.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonra da sizi takip etmeye devam edeceğiz.
Teşekkürler.
Haftaya tekrar görüşmek üzere.